Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bulgurlu taze bezelye yemeği yapıyoruz. Bezelyelerim bu şekilde, bazılarını ortadan böldüm, bazılarını bu şekilde bıraktım. iki yüz gram taze bezelye. Bunun yerine buzluktan da kullanabilirsiniz, buzluğunuzda varsa. Yarım soğan, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, tepeleme bir tatlı kaşığı domates salçası, yarım tatlı kaşığı acı biber salçası, bir çay kaşığı acı pul biber, bir çay kaşığı tepeleme toz, tuz ve iki yemek kaşığı bulgur. Şimdi bunu yıkayacağım. Ben bulgurum, bulgurumu her zaman yıkarım. Bezelye, bezelyeyi ben bu şekilde çok seviyorum. Bunun tarifini de vermek istedim. Şimdi ocağımızı açıyoruz. Ocağım, tenceremi sıvı yağ koyuyorum. Bir de sıcak su kullanacağız yemeğimize. Şimdi soğanımızı kavuralım. Soğanım kavruldu. Şimdi içerisine biber salçasını, domates salçasını, bunların kokusu çıkana kadar bununla da kavuracağız soğanımızı. Güzelce kavuralım. Bir iki dakika kavruldu. Ve içerisine pul biberini koyuyorum. Ve üzerine bezelyeyi. Şimdi bununla karıştıralım biraz. İçerisine iki su bardağı da su koyuyorum. Sıcak su. Ve karıştırıyorum. Tuzunu da koyuyorum. Demin söylemeyi unuttum. Bir çay kaşığı tatlı toz biberi de koyuyorum. Onu unutmuşum. Şimdi üzerine koydum. Yemeğim kaynamaya başlıyor şimdi. Orta ateşe aldım. Ve on dakika bu şekilde pişirelim. Sonra bulgurunu koyacağız. Bezelye bu şekilde on dakikadan beri pişiyor. Şimdi içerisine unu koy, bulgurumuzu koyuyoruz.
Bu şekilde de on beş yirmi dakika pişireceğiz. Bu yemek sulu olacak. Şimdi artık kaynatabiliriz. Yemeğim artık pişti. on beş dakikadır. Bu şekilde gördüğünüz gibi biraz sulu. Yumuşacık oldu bezelyeleri. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Benim yemeğim artık servise hazır bezelye yemeğim. Gördüğünüz gibi bu şekilde sulu oluyor kıvamı. Ama lezzeti çok güzel oluyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Ben bugün az ölçü yaptım. Sizler dilerseniz iki katını, üç katını yapabilirsiniz. Ben iki yüz gramlık taze bezelyeden yaptım. Verdiğim tarif ölçüleri iki katını yaparak, üç katını yaparak çoğaltabilirsiniz. Benim bezelye yemeğim bu şekilde oldu. İnşallah sizler de yapar denersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma ücretsiz şekilde abone ol-, olabilirsiniz. Kanalıma desteklerinizi her zaman için bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Ayrıca kanalıma like atmayı da unutmayın. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Bugünlük benden bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.